Yayınıma hoş geldiniz değerli emekçiler. beş yüz bin bit işçisi, dokuz bin taşerona kadro meselesinde son dönemeçler, emekliye zam tabii ki çok önemli kritik başlıklarımız ve tabii ki beklentilerimiz değerli izleyenler çok büyük ve bu başlıklar şu anda olması en güçlü olan konularla ilgili başlıklar. Emekliye zam geliyor, hem de refah paylı gönül alma zammı olacak. Bununla ilgili son emareler gelmeye başladı. Belediye iktisadi teşebbüs işçisi için artık yerel seçim olduğu için bir kadro tarihi talebimiz olacak. doksan bin taşerona kadroda kimler kadro olacak onlara değineceğiz. Aşağı yukarı belli. Toplum yararına projede yeni bir reforma ihtiyaç var. Torba yasada olsun istiyoruz. Usta öğreticilere de kadro tabii ki en büyük taleplerimizden bir tanesi. Emekliye zam, emeklinin çok daha iyi koşullara gelmesi ve hak ettiğini alması tabii ki yegane isteğimiz. Emeklinin beş yüz bin, evet beş yüz bin bit işçisinin ve hepsinin beklentileri için son bilgileri, son dakika bilgilerini sizlerle paylaşacağız. İlk önce tabii ki emekliden başlayalım. Emekliyle ilgili dolgun bir refah payıyla ilgili yapılan açıklamalarda aşağı yukarı o rakamlar gelmeye başladı bir kere. Ve gelen rakamlar yabana atılır değil. İyi ve güzel rakamlar değerli kardeşlerim. Özellikle belediye iktisadi teşebbüs işçileri için de aynı. Belediye iktisadi teşebbüs işçileri de çok yoğun bir şekilde bu kadroyu bekliyor. Bunun yanında taşeron, evet taşeron işçiler sizler için de önemli ve bir o kadar tabii ki kritik bir ne var, müjde var. Taşerona kadro meselesinde isteğimiz bir an önce bunun gerçekleşmesi tabii ki. doksan bin taşerona kadro geliyor değerli kardeşlerim. Bunlar içerisinde yemekhane çalışanları, kiralık araç şoförleri, kit işçileri, bunun yanında karayolları işçileri, misafirhane çalışanları demiştim. Ve tabii ki beklentiler içerisinde bir kısım P T T çalışanları da var. Ve H B S ve radyoloji çalışanları iki bin on sekizdeki dört Aralık mağdurları gibi birçok emekçimiz şu anda kadroyu iple çekiyorlar. Beklentiler bu. Beklentiler bir an önce gerçekleşsin istiyoruz. Beklentiler bir an önce oluşsun istiyoruz. Ve bunun için de bu seçim süreci olağanüstü katkı sağlayacak sürece.
Değerli izleyenler, şu anda tabii ki beklentiler çok önemli demiştim ve bir o kadar da olacak gelişmelerle ilgili emareler de ortaya çıkıyor. Emeklilerin, S S K'lıların, Bağkurluların ve daha birçok emekçinin beklediği tabii ki müjdeler var. Bu müjdeler refah payı zammı ve bunun yanında enflasyon farkı zammın eşit bir şekilde verilmesi. İşte bu yüzden beklentilerimiz dar. İşte bu yüzden heyecanımız çok büyük. İşte bu yüzden sizlerin tabii ki katkısı ve sizlerin bu yöndeki adımı bizler için çok önemli aslında. Emekçiler, beş yüz bin bit işçisi, belediye iktisadi teşebbüs işçisinin çok büyük bir beklentisi var. Bunun yanında toplum yararına proje bekleyenlerin çok büyük beklentisi var. Ve dahası da emekliyle ilgili refah payı zammında dört bin bandında rakamlar dolaşıyor ve en düşük on iki buçuğa kadar çıktılar, kabul değil, kabul değil, on beş bin değerli izleyenlerim. Beklentimiz, kabulümüz on beş bin. Başka çaresi yok. Bir şekilde bu adımlar atıldığı takdirde gerçekten önemli ve güzel sonuçlarla karşılaşacağız. Emeklinin beklentisi tabii ki daha dört beş ay öncesinde on on bir bin dediklerinde tabii ki memnun olması da olabilir diyordu. Ama artık öyle bir şey mümkün değil. on iki buçuk ve on beş bin T L arasında şu anda bir rakam telaffuz ediliyor. S S K ve Bağkur için özellikle memur emeklisi o rakamı çoktan aşıyor on iki bin beş yüz bandını. Özellikle emeklilerin beklentileri değerli kardeşlerim on beş bin bandına yaklaşması veya olması. Belediye işçileri de bu seçim sürecine ümitlenerek bakıyorlar ve mutlular. Bu müjdenin gelme olasılığına karşı teyakkuzdalar. Bir taraftan da T Y P işçileri otuz altı aylık sürenin artırılmasını ve müjdeye ulaşmak istiyorlar. Usta üreticiler de hakeza aynı şekilde. Beklenti büyük. Beklenti çok. Beklentinin çok olması da tabii ki birçok emekçiyi, birçok işçiyi heyecanlandırıyor ve bir an önce bu müjdeler. Çünkü emekliyle ilgili en keskin açıklamalar yapıldı. Belediye işçisi şu anda çok merakta. doksan bin taşerona kadroda seçim müjdesi. Evet, seçim müjdesi. Düşünün, ortada bir seçim müjdesi var ve bunu gerçekleştirmek istiyoruz diyen bir iktidar var. Şimdi ümitlenmesinde emekçilerimiz ne yapsınlar?
Tabii ki ümitlenecekler. Tabii ki beklentilerini söyleyecekler. Tabii ki uğraş verecekler. Mücadele edecekler. Ama bilsinler ki emekli, emekçi hakkını, emekçi sonuna kadar mücadelesini sürdürecek ve çok yoğun bir şekilde bu hakkını almak için mücadele edecek. Emekliler çok daha büyük bir zam istiyorlar ve bu da tabii ki onların en doğal hakları. Belediye işçileri de aynı şekilde haklarını talep ediyorlar. Ve dahası birçok tabii ki talep var, istek var ve bunlar da oluşursa tabii ki çok büyük sevinç oluşturacak. Büyük bir beklenti, önemli bir tabii ki kazanım ve bunları gerçekleştirirken olağanüstü, olağanüstü bir tabii ki beklenti ve umut var emekçide. Seçim var ve seçimin sonucunda neler olacağıyla ilgili çok yoğun bir tabii ki beklenti var. Tekrar ediyorum, emekliler maaşlarınız on iki bin beş yüzden aşağı olmayacak. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerine ne gelirse yerel seçim arefesinde gelecek. Ayrıca taşerona kadroda da aşağı yukarı demin saydığım meslekler tabii ki kadroya ramak kala büyük bir ümit yaşıyor. Toplum yararına proje. Onlarda da on iki ay çalışma isteği ve usta öğreticiler de artık yıllarca verdikleri emeğin karşılığını ve ne iş, işçi miyim, memur muyum adlarının konmasını istiyorlar. Haklılar. Hepinize yürekten teşekkürler. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın değerli izleyenlerim. Yakup Bey, çıkacağım şimdi. Yayını bitirdim. Aynen bu yayınla şimdi Serbest Kürsü oldu ismi kanalın. Ee, o yüzden değerli kardeşlerim lütfen yayınlarımı takip edin. Ee, ve buradan arkadaşlarınızı yayın. Hepinize çok teşekkürler.